Evet sevgili arkadaşlar, Denizli Havalimanı'na da inmiş durumdayım çok şükür. Denizli Havalimanı'na indik. Fakat uçak yolculuğundan daha fazla <laughs> kara yolculuğu yapıyoruz. Çünkü merkeze bir saat uzaklıktaymış. Kaptanımız bizi götürecek sağ olsun. Bugün yolculuk hiç bitmedi. Hayırlısı bakalım. Evet, Denizli'de seyir tepesindeyiz. Gerçekten seyirlik bir yer. Denizli adeta ayaklarımızın altında. Bu karşıda görünense Denizli Horozu heykeli. Öyle insanlar buraya geliyor ailecek. Yemeklerini yiyorlar. Güzel bir yer. Biz de burada yemeğimizi yiyip sonra otele gidip dinleneceğiz inşallah. Denizli benim askerlik yaptığım yer. Ayrı bir önemi var benim için. Evet, Denizli'de Nihat Zeybekçi Kültür Merkezi'ndeyiz. Jüri üyeliği için buradayız. Güzel bir salon. Bakalım gençler nasıl şiir seslendirecekler. Biz de naçizane değerlendirmeye çalışacağız. Vakit bulursak şiir okuyacağız. Güzel tablolar böyle karşılıyor bizi. Denizli Büyükşehir çalışmış, öyle gözüküyor. Ama Denizli halkı için değer. Çünkü güzel insanlar. Denizli'yi seviyorum. Salon güzel olmuş. Gençler burada şiirlerini seslendirecek. Tiyatro yarışması, şiir yarışması, ses ve müzik yarışması. Haydi bakalım.
Parlayacak, o benimdir, o benim milletimindir ancak. Çat Kurban olayım çevrenin ey nazlıyla.
Yortuların dışında sana geldim. Ayaklarına kapanmaya geldim. Af dilemeye geldim. Affa layık olmasam da. Çiçeğini eziyor gibi. Ellerinden belli oluyor bir kadın. Denizin dibinde geziyor gibi. Ellerin, ellerin ve parmakların. Toprağa koydu. Gün oldu karnı doydu. Gözü gördü. Gün oldu aç kaldı, susuz kaldı. Gün oldu toprak onun yatağı oldu.
Öncesi orduların yükleniyor. Dördü, beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca karşıt ki ufukları kapar. Nerede gösterdiği vahşet de bu. Bir Avrupa.
Sırrına ermek için sende anahtar vardır. Senden ümit kesmem. Kalbimde merhamet adlı bir çınar vardır. Sevgili, en sevgili, en sevgili. Uzatma dünya sürgününü.